Söylemek istersiniz?
Yani herkesin daha başarılı, daha güzel, daha zengin olmaya çabaladığı bir dünyada iyiliği ele alıp bu dünyayı daha güzel bir hale getirmeye çalışan insanlarla bir arada olacağım için çok mutluyum. Bir farkla sadece burada olan çocuklarımıza elinden gelen desteği, gayreti, paylaşımı gösteren herkese çok teşekkür ediyorum. Bizi de buna ortak ettiği için buradaki bütün dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Uzun yıllardır beraber onlarla dirsek halindeyiz ve hani bir arada onlar için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi gelirken bana çocuklarımızdan, tatlı çocuklarımızdan biri çok güzel bir hediye verdi. İnanamazsınız. Yani ben 2026'da kendime ne dilediysem hepsi bunun içinde var bu kesede ve kendiliğinden çıktı. Evet, dedim ki yani daha iyi bir dünya olsun. Bakın işte 2025 hepimiz için çok zordu. Bütün dünya adına çok zordu. 2026 için güzel dilekler diledik ama işte yine işte savaş.